Çanakkale Boğazı, Naraburnu açıkları. dört Nisan bin dokuz yüz elli üç, saat sıfır iki on beş. Deniz soğuk ve bulanık. Uzun ve yorucu bir seferden dönen Dumlupınar denizaltısı Naraburnu açıklarında İsveç bandıralı bir geminin çarpması sonucu başından aldığı ağır darbeyle birkaç saniye içerisinde sulara gömülür. seksen bir kişilik mürettebatta maalesef yirmi iki kişi denizaltının arka bölümünde cephanenin konulduğu adına torpido denen bir odaya kendini atabilmiştir. Diğerleri bu kadar şanslı olmamıştır. Bir müddet sonra içlerindeki Çarkçı Selim su yüzüne fırlattığı telefon şamandırasıyla gemiyle irtibat sağlar. yirmi iki kişiyiz. Soğuk ve karanlık burası. Oksijen çok az. Acele edin der. İlk emir gelir akabinde: gerekmedikçe konuşmayın, türkü söylemeyin, sigara içmeyin. Tüm ülke seferber olmuştur. Ama o günkü koşullarda maalesef onlara ulaşmak imkansızdır. Kaldı ki kurtaran gemisi on iki saat sonra gelmiş, gelebilmiş, azgın denizde kendini sabitlemesi yirmi beş saat almıştır. Dalgıçların yaptığı tüm çabalar sonuç vermemiş. Yılmaz Süsen isimli dalgıcımız seksen metreye kadar dalmayı başarmış. Hedefine on bir metre kalmış oysa maalesef basınca dayanamayıp vurgun yemiş, şuurunu yitirmiştir. İkinci ve son emir gelir Dumlu'ya. Korkmayın. O oksijen size iki gün yeter artık. Konuşabilirsiniz, türkü söyleyebilir, sigara içebilirsiniz.
Bu arada kurtaran gemisinin yanlışlıkla kestiği telefon kablosuyla beraber geminin artık hangi karanlıkta olduğu da belirsizdir. Umutlar tükenmiştir artık. Çaresizce ve mutlak ölümü bekleyen yirmi iki askerin son sözleri olmuştur. Her şey buraya kadarmış kumandanım. Bir cigara yakalım mı der. Ah bir ateş ver türküsü de bu şehitlerimize yakılan bir ağıttır. yedi Nisan bin dokuz yüz elli üçte aramalara son verilmiştir. on Mayıs bin dokuz yüz elli sekizde, yani beş yıl sonra denizaltına, yani Dumlupınar'a anca ulaşılabilmiştir.
Ah bir ataş ver, cigaramı yakayım. Sen salın gel, ben boyuna bakayım. Sen salın gel, ben boyuna bakayım. Uzun olur gemilerin direği, ah çatal olur efelerin yüreği.
Ah yanık olur anaların yüreği. Vur ataşı gavur, sinem kol yansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Uzun olur gemilerin direği. Ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği. Vatan sağ olsun.